on dört Nisan bin dokuz yüz yetmiş sekiz günü kurulan ve kurulduğu günden bugüne ülkemizin en başarılı, en kaliteli, en değerli ve en önemli veteriner fakültelerinden biri olan Uludağ Üniversitesi Veteriner Fakültesi'nde okumanın haklı mutluluğunu ve gururunu fakülteye adım attığım günden beri yaşıyorum. Ancak tabii ki sadece bununla sınırlı kalmıyorum. Çünkü ben de bu tarihi ve değerli bir değerli yapının bir parçası olduğum için, e, siz değerli hocalarımı, meslektaşlarımı utandırmamak, yüzünüzü kara çıkarmamak ve sizlere layık olmak amacıyla da yine buradaki ilk günümden itibaren, e, çalışıyorum, elimden geleni yapıyorum, çabalıyorum. E, bütün arkadaşlarım adına da sizlere bize bu kutsal mesleği öğrettiğiniz için, e, ve fakültemizi bu denli değerli kıldığınız için teşekkür ederim. Belki ileride bu videoyu da bir öğrenci olarak değil, bir klinik sahibi, e, olarak çekerim veya belki de, e, videoyu çekenler arasında değil de videoyu izleyenler arasında yer alırım ve akademik anlamda kariyerime okulumda devam ediyor olurum. Nice kırk üç yıllara. Teşekkürler.